Getiri arttırmaya yönelik e, bir takım yeni ürünlerin,
Bodrum Ticaret Odası ve OYAK Yatırım'ın organizasyonuyla ekonomide iki bin on dört beklentileri ve yatırım trendleri konulu bir konferans düzenlendi.
bir de diğer bir e, ürün ki e, kaldıraçlı F X ve altın işlemleri
Bodrum Ticaret Odası Meclis Salonu'nda saat on dörtte gerçekleştirilen konferansa OYAK Yatırım Bölge Müdürü Fikret Gökpınar, BESİAD Başkanı Engin Kaplan ve iş adamları katıldı.
popüler olan, yani yatırımcılar tarafından yatırım araçlarına göre daha riskli,
Konferansa konuşmacı olarak katılan OYAK Yatırım Baş Ekonomisti Mehmet Besimoğlu, konferans öncesi Kent Haber kamerasına şunları söyledi.
Burada öncelikle e, biz e, dünya ve Türkiye ekonomisinde iki bin on dört yılına bakış, e, genel bir e, görünüme bakacağız. Ayrıca e, piyasalarla ilgili diğer arkadaşlarımız e, çeşitli sunumlar yapacaklar. E, vadeli işlemler piyasası ve e, diğer e, piyasalarla ilgili. Yani e, kısa ve orta dönemdeki e, gelişmeleri, olası gelişmeleri değerlendirmeye çalışacağız.
OYAK Yatırım Bodrum Şube Müdürü Serdar Aşçı ise
Genel yatırım trendleriyle ilgili Evet. e, yine Bodrum halkına ve ticaret odası üyelerine çok faydalı olacağını düşünüyoruz. E, ben OYAK Yatırım Bodrum Şube Müdürüyüm. E, böyle bir organizasyonu düzenlediği için Ticaret Odası'na da e, teşekkürlerimi sunuyorum.
konferansta iki bin on dört yılında dünya ve Türkiye ekonomisini bekleyen öngörülerse şöyle özetlendi. Dünya Amerika'daki gelişmeleri yakından takip ediyor. Fed'in aldığı ya da alacağı kararlar gelişmekte olan piyasaları etkilemeye devam edecek. Bu durum dolar kurunda dalgalanmalar yaratacak. Diğer gelişmekte olan ülkeler gibi Türkiye de bundan etkilenecek. Ancak bütün bu olumsuzluklara rağmen yine de diğer ülkelere nazaran Türkiye'nin büyüme oranları yüksek seviyede seyredecek.
e, oldukça revaçta ve yatırımcıların e, hazine bonosu ve mevduata alternatif e, arayışlarından dolayı e, bu ürünlerin, özel sektör tahvillerinin ön plana e, çıktığını e, görüyoruz.
OYAK Yatırım uzmanları tarafından verilen ekonomi konferansında yatırım trendlerinin başında son dönemde klasik yatırım araçlarının yerine getiri artırmaya yönelik olan özel sektör tahvili olduğu vurgulandı. Az sayıda kişinin katıldığı ekonomi konferansı yaklaşık iki saat sürdü.